Ya. Bir bir lira.
İncir mi?
Cennet mi alırız?
Ya bırak boş ver, ne yapacaksın ya?
Yok ya, tabii bir başka var ya bunlar.
Yemediğimiz bir şey mi sanki?
Ya bunlar diğerleri gibi değil. Ne? Şey, bunlar çok güzel.
Hadi mağaraya gidelim. Şeyh Meh görek.
Yemeğe mi gireceğiz?
He.
Mağara çok uzak.
Gidemeyeceğiz.
Mağara uzak taşlarda. Gidebiliriz.
Mağara değil, şeyh mezarlığı falan diyordun ya.
Onlar oraya gidebiliriz.
Ya gidelim. Tarih kokuyor buralar. Gezelim tozalım.
Buralar kolay.
<laughs>
Kimse karışmıyor buraya. Oraya mazar kazmak değil. Orası şey, çok önceki mezarlık, tamam. Şimdi şey yok. Şöyle söyleyeyim. Şimdi e, işte yeni ölenleri falan götürmüyorlar.
Hmm.
O zamandan kalma o. Ondan sonra hiç mezarlık yapılmamış ama. Yani çok önce yapılmış.
Şey gibi ya. Ha? Savaştan kalma falan.
Ha.
Anladım ha.
Başı başı.
Çık çık bitmiş bu da yok.
Ha?
İnçik inçik.
Bu mı? Bu da bir şey değil ki. Ben neler gezdim, neler çekmişim buralarda.
Bak.
Bizim işte taşımız her zaman gelir. Bazen küçük kez zor aslında.
<laughs> Ben alışıyorum birader. Sorun değil. Askerde de çok alışırız zaten bunlara. Ne manzara var be.
Var. Manzara güzel.